Lan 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 lan. Yokum yokum yokum. Tamam. Öldüm. Öldüm. Öldüm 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 öldüm. Hayır. Olmaz olmaz olmaz. Olmaz ya, olmaz olmaz. Hadi hadi hadi. Hadi yapabilirsin be, yapabilirsin. Doğuyorum doğuyorum doğuyorum. Doğdum. Doğdum. Seni koruyacağım. Abo. Yokum yokum. Tam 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 tam. Oraya ulti. Öldü. Tekrar galiba. Abo. İkisi de bana geliyor. Hadi. Hadi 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 beyler. Sakın ölme bak. Sakın öl. Ah öldü. Tekim. Galiba. Diğer kişi nerede? Bir dakika, tek değilim. Diğer kişi nerede? Galiba tek değilim ama. Abi diğer kişi nerede? Anam tekim galiba. Tekim tekim galiba. Oh, doğdu. Evet katı. Nita. Nita'ymış. Nita'ymış. Gel ölme Nita, ölme. Ben daha şu ana kadar bir kere ölmedim. Şey öldüm de. Daha sadece bir kere öldüm. Hadi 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 hadi. Tek olma. Hayır Nita, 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 Nita kaç Nita. Oğlum teksin bak. Heh geldim de. Nita aman aman. Aman aman aman.
I will show you where lobsters spend winter.
Hmm, bu şeymiş ya. Doğma sahnemiydi.
Things exploding.
Lan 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 aman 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 aman.
The children laughing.
Nita çık. Can beş. Ben doğayım, ona gö göstereceğim. Ya hadi Nita. Ne bizim doğmamızı bekleyin. Yendik. Oradaki maçı gördünüz değil mi? Şimdi hiç konuşmadan önce pardon. Çünkü oyuna odaklanmıştım. Mega kutu açtım. Üçüncü.